Yaralanma hakkında hiçbir bilgi yok hanımefendi. Tamam mı? Yok yok, hiçbir şey yok. Yok yok. Ne oldu? Yok yok. Ne oldu? Abi babası burada çalışıyormuş da. Ablacığım babanın ismi nedir? Gel buraya. Şefik. Bak.
Size biz olayı tam buradan görmedik. Bizim 200 metrelerde hamam deskimiz var. Oradan geçerken turist kılıklı bir bayan geçerken kırık bir İngilizceyle, Rus aksanıyla, Rus değil ama yani eski Doğu bloğu, Tatar, Kırgız gibi olabilir, daha Kafkas olabilir, Rus aksanıyla İngilizce turizm polisinin nerede olduğunu sordu. Biz de tarif ettik 200 metre, 250 metre ileride diye. Gayet güzel şık giyimli, minyon tipli, hafif uzun boylu bir bayandı ve devam etti. Ondan sonra 15 dakika sonra sesi duyduk.
O adresi sormasından sonra mı patladı?
Adresi soymasından 15-20 dakika sonra patladı.
Patlamadan sonra herhangi bir çatışma oldu mu peki?
Herhangi bir çatışma olmadı. Patlamadan sonra herhangi bir çatışma sanırsam olmadı.
Ondan sonra iki el silah sesi geldi.
İki SA. Tabii orada polisler orada uyarı atışı açmış olabilirler ama tabii olay bitmişti artık.
İki el silah sesi geldi.
Bir anda cereyan etti. Üzücü bir olaydı ama iyi, ucuz atlattığımızı düşünüyorum.
Yaralı falan var mıydı, gördünüz mü?
Tabii polis vardı yaralı.
Bir polis yaralı var.
Ambulanslar
Bir polis yaralı var. Hanımefendi herhalde kendini patlatmış sanırsam. İki tane, bir ölü, bir de şeydi, inşallah yaralıdır. Allah yardımcısı olsun.
Sonra Dolmabahçe'de bir saldırı düzenlenmişti. Ondan sonra jandarmanın da bir operasyon olmuştu. Bir terör örgütüne yönelik. Orada.